Bu haftada benim en çok hoşuma giden açıklama Kemal Bey'in vizyon toplantısına ilişkin yapılan bir eleştiriye verdiği cevap oldu.
Yani
Şu, dediler ki ya deniyor ki, eleştiriliyor ki bu toplantıya Jeremy Rifkin niye gelmedi?
şu meşhur konu.
Şu niye gelmedi, bu niye gelmedi? Kemal Bey dedi ki, ya dedi biz millet teknoloji görsün istedik. Millete teknoloji gösterdik. Bağlantı yaptık dedi. Ben bunu dinlerken eyvah dedim. Hani Kemal Bey Amerika'ya giderken ve döndüğünde bir laf etmişti, hatırlıyor musun? Biz teknoloji getireceğiz diye. Biz de kendisine teknoloji konusunda Türkiye'nin geldiği düzeyi anlatmıştık. Meğersem Kemal Bey video konferansı bile bir teknolojinin zannediyormuş yani.
Bu kadar peki Türkiye ve dünya gerçeklerinden kopuk olması akla yatkın mı?
Ey dünya falan diyordu.
Bekle bizi falan.
Ha? Hayır, video konferansının nesi teknolojik?
Ben orada iki şey düşünüyorum sevgili Turgay Güler. İki husus. İkisi de birbirinden kötü. Bir,
Ağam bizimle eğlenir.
evet, Vizontele. Biliyor musun? Ne diyor filmde? Yemin ediyorum radyonun görüntülüsü benim aklıma gelmişti diyor, değil mi?
<laughs> Gelmişti. Yemin ediyorum demiyor da başka bir şey diyor.
<laughs> O artık şey yapma. Neyse.
Şekersizim benim aklıma gelmişti diyor.
Şimdi burada iki husus var. Ya Türkiye ve dünya gerçeklerinden bu kadar kopuk bir ana muhalefet partisi lideri var ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Ya da o an bu sual ile karşılaştığında aklına ilk gelen şeyi söyleyiverdi. O da hani bunun böyle olmadığını biliyor ama zevahiri kurtarmak açısından ben artık ona yalan söyledi deme edepsizliğini kendimde görmediğim için öyle bir şey söylemiyorum.
Gerçeğe aykırı beyan.
<laughs> Evet, öyle diyelim. Şimdi şöyle, Kemal Bey Türkiye'de ana muhalefet partisinin lideri olarak Türkiye ve dünya gerçeklerinden bu kadar kopuk ve bir kişiyle görüntülü görüşme Buna telekonferans diyebilirsiniz. Bunun bir sürü formu var. Yapılması ile ilgili hususu ilk defa duyuyor ve görüyorsa çok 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 yadırganması gereken bir husus. Çünkü
Pandemide anında biz Zoom üzerinden eğitim yapmak
eğitim yaptık. Tabii bunu bilmiyor olması mümkün mü?
mümkün.
Mümkünse işte bu çok daha kötü. Onu söylemek istiyorum. Şimdi dolayısıyla şunu söyleyeyim. Hani Türk insanı, gençler teknoloji görsün diyor ya. Bak hilafsız konuşuyorum. Şu anda da bizi izliyor. Babamın akıllı telefonu var. Ve her hafta 3 kez 4 kez biz çocukları da görmesi açısından görüntülü telefon.
Tabii. Telekonferans.
Benim babam 84 yaşında ilkokul mezunu bir insan. Şimdi Kemal Bey eğer gerçekten Anadolu'nun bir yerinde yaşayan bir insan kadar bile görüntülü bir telefon teknolojisiyle görüşme yapılabileceği konusunda bilgi eksiği var ise onu gösteriyor. Çok büyük bir sorun ile karşı karşıyayız.
Arabalarda şerit takip sistemi var. Elini bırakıyorsun kendi kendine gidiyor, biliyorsun değil mi?
Tabii oraya geldi yani iş.
Cruise kontrol var mesela.
Tabii.
Elini bırakıyorsun.
Ya Turgay, başka bir şey söyleyeyim. Yayınlara nereden katılıyoruz bazen?
Ha işte şey üzerinden, Skype üzerinden.
Skype üzerinden katılıyoruz. Yani Kemal Bey de katılmıştır Skype üzerinden.
Mi?
Görüntü, ama görüntü çekiyor New York'tan 41 saniye yayınlıyor. Şimdi dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Eğer bu işi bildiği halde böyle söylüyorsa o daha da vahim. O zaman gerçeğe aykırı beyanatı hiç sıkılmaksızın söyleyebilecek durumda olan bir Cumhurbaşkanı aday adayı var karşımızda demek.
Mesela ne teknoloji getirecek? Bunu söyleyen bir kişi Türkiye'ye ne teknolojisi getirir?
Bu bir. İkincisi
Hayır, yani dünyanın en basit şeyi, yani Türkiye'de olmadığını zannettiği bir şeyi getirir ve bununla övünür mesela, değil mi?
Rifkin bir
<laughs>
Rifkin bir teknoloji uzmanı da değil işin kötüsü. Yani daha çok dünyanın gittiği noktayla ilgili geçen hafta programda detaylı olarak işledik, bir takım şeyleri olan bir danışman Rifkin.
Peki rezil olmuyor, bir şey olmuyor. Niye?
Şundan dolayı rezil olmuyor. Türkiye'de Erdoğan düşmanlığı üzerinden şimdi, Menderes düşmanlığı üzerinden 1960, Erbakan düşmanlığı üzerinden 1997, Turgut Özal düşmanlığı üzerinden 1989'lu yıllarda, 88'li yıllarda önemli kazanımlar elde ettiler. Şimdi de Erdoğan düşmanlığı üzerinden gözlerini adeta kan bürümüş bir kitle var. Ve bu kitlenin önemli oranda bir karşılığı var toplumda. Yani yüzdeyle ifade edilebilecek durumda. O yüzden Kemal Bey her ne söylerse söylesin, Söylemiş olduğu hususları gönüllü olarak almaya, kapmaya hazır bir kitle var. Bu kitle gerçeği görse, hakikati bilse dahi Kemal Bey'in kendilerine Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday gösterdiğinde dedi ya, tıpış tıpış gidip oyunuzu vereceksiniz diye. O kitle o kadar bir yüksek sadakat içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu konularla ilgili destek veriyor ki ne ortaya çıkarsa çıksın bir şey değişmiyor. Mesela Kemal Bey 128 milyar dolar yok dedi, değil mi?
Hı hı.
Bununla ilgili ne kadar tazminat ödedi?
Çok.
50 küsür bin liranın üzerinde bir tazminat ödedi. Man Adası davası dedi, tazminat ödedi. Kaç kişi geldiğimiz noktada Kemal Bey'in bu ödemiş olduğu tazminatlar konusunda rahatsız? Rasyoneliteye çok rahat büründürebiliyorlar. Ya kardeşim, Kemal Bey bu olmadı demiyor ki. Yani bu teknolojinin daha da iyisini getireceğiz dedi. Al sana bir tevil. Onu demedi ki.
Zaten sarayın mahkemeleri karar veriyor.
Ha, o saray, ama onu da mesela kendisi yalanlıyor. Diyor ki kim demiş benim kaybettiğimi? Bugüne kadar açılmış şu kadar davanın şu kadarını ben kazandım diye kendi açıklamaları da var. O zaman anlıyorsunuz ki o sarayın mahkemesi dediği laf da boşa gitmiş oluyor. Şimdi bir taraf,
Sorun değil. Sorun, bu ülkede hala vicdanlı hakimler var. Yani tevilde şey yok.
şimdi bu tabii şimdi şunu söyleyeceğim.
Limit yok.
Şimdi bu bir strateji programı değil mi?
Hı hı.
Peki bir strateji programında Kemal Bey'in bu konuyla ilgili zırva niteliğindeki açıklamalarını niye konuşuyoruz? Çünkü o kadar sıkıntılı bir süreç içindeyiz ki Kemal Bey gibi dünya ve Türkiye gerçeklerinden bu kadar kopuk bir insanın Türkiye'de Cumhurbaşkanı aday adayı olarak etrafta dolaşması, muhtemelen aday da olması son derece üzüntülü bir duruma tekabül ediyor. Yani Cumhurbaşkanı, yani biz bir kahtı rical mı yaşıyoruz ki Kemal Bey gibi 10 seçim kaybetmiş, sırtı çayırda çimden kurtulmamış bir kişi üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini planlayacağız? Yani o efendim o görüntüleri Türkiye teknoloji görsün demek, bu milleti aşağılamak da demek yani. Yani bu millet ilk defa Jeremy Rifkin denilen kerameti kendinden menkul Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir danışman ile sen anlaştın diye adeta dünyanın yuvarlak olduğunu öğrenmişçesine mutluluk ve sevinç naraları mı atmasını bekliyorsunuz? Yani Türkiye'nin geldiği yeri hiç görmüyor musunuz? Yani işte birazdan göstereceğiz. Türkiye'de sanayi ürünlerinin yapılan ihracattaki payı, Türkiye'nin teknoloji anlamında ortaya koymuş olduğu teknoparklar, organize sanayi bölgeleri değil, 92 tane teknopark var. Bunlardan 76 tanesi faal. Üniversite, teknopark, İhracatçı, fabrikanın sahibi bir kendi etraflarında habitat oluşturmuşlar ve burada gençler harıl harıl bir şeyler üretiyorlar, yazılımlar ortaya koyuyorlar. Seninle geldik hatırlıyorsan bir programa da çıkarttık. Türkiye'nin sadece bir oyunu 1,5 milyar doların üzerinde bir fiyat ile Avrupa'da bir ülkeye satıldı.
Evet. Aynen öyle.
Yazılım bu. Şimdi neyin teknolojisini bu gençler Allah aşkına görecek? Görüntülü görüşmenin mi? Yani buradan aslında şunu görüyoruz.
Onu da beceremediler. Yayın dondu, bilmem ne oldu, bir sürü şey oldu.
Tabii.